Çalıştığınız belgelerde tabloların sayfa üzerindeki konumlarını değiştirebilirsiniz. Tabloyu yeni bir konuma taşımak istediğinizde, işaretçiyi tablo taşıma tutmacı üzerinde dört başlı ok şeklini alıncaya kadar tutup, tablo taşıma tutmacını tıklatın. Tabloyu yeni konumuna sürükleyin. Tabloyu yeni konumuna taşırken kopyalayabilir veya kesebilirsiniz. Kopyaladığınızda özgün tablo yerinde kalır. Tabloyu kestiğinizde özgün tablo silinir. Her iki işlem için de öncelikle tabloyu seçmeniz gerekir. Bu işlemler için tablo taşıma tutmacını tıklatın. Giriş sekmesinin pano grubunda yer alan kes, kopyala, yapıştır komutlarını kullanabileceğiniz gibi klavye kısa yollarını da kullanarak istediğiniz işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Tabloyu kopyalamak için Ctrl C tuş bileşimine, tabloyu kesmek için Ctrl X tuş bileşimine basın. İşaretçiyi yeni tabloyu eklemek istediğiniz yere yerleştirin. Tabloyu yeni konumuna yapıştırmak için Ctrl V tuş bileşimini kullanın. Böylece kopyaladığınız ya da kestiğiniz tabloyu yeni konumuna yapıştırmış olursunuz. Özlem Temelli.